Kur'an hakikatlerini bize anlatan bütün Risale-i Nur külliyatını okuduğunuzda, ki bu ifade Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bütün raporlarında geçen ifadedir. bin dokuz yüz kırklı yıllardan, ellili altmışlı yıllardan bugüne kadar çeşitli mahkemeler Diyanet İşleri Başkanlığı'na müracaat ederek bilirkişi raporu talep etmişlerdir. Bu bilirkişi raporlarının tamamına baktığımızda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'nun mahkemelere gönderdiği hiçbir raporda Risale-i Nurlarla ilgili menfi bir tek kelimenin yer almamış olmasını Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tarihine altın harflerle yazılması gereken bir hakikat olduğunu ifade etmek isterim. Her defasında şu ifadeye yer verilmiştir. Risale-i Nurlar, Kur'an-ı Kerim'in tefsiri mahiyetinde olup genç nesillere iman hakikatlerini anlatmak üzere kaleme alınmış eserlerdir. Bütün Din İşleri Yüksek Kurulu raporları elimizdedir ve bütün bu raporlarda böyle ifade edilir.